Evet arkadaşlar, yeni makinemizin denemesini yapacağız. YC makine şu anda. Makaron koyma ve kutulamayı göstereceğiz sizlere arkadaşlar. Evet, ustamız yardımcı oluyor bize. Makaronu ürünü koyma yerleştirme şeklimiz ilk başlangıç aşamasında. Yan taraftan direktmen hiçbir şey yapmadan direkt koyabilirsiniz. Problem değil. Onu ayarlayayım, bunu ayarlayayım, öyle bir derdimiz yok arkadaşlar. Direkt atın, hiç şey yapmayın. Sonra çok az bir titreşimi, titreşim de değil aslında. Oynatırsanız kendi zaten yerleşiyor arkadaşlar. Herhangi bir mücadele vermenize gerek yok. Evet. Bunu tütün makaronu koyma, makaronu makineye koyduğumuz tepsilerle de yapabilirsiniz. Daha sonra o size kalmış bir şey. Olduğu gibi boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kapatıyoruz. Bunu tabii 1, 2, 3 uçlarına dikkat edin.
Uçlarında çok boş olduğunu söylüyor.
Uçları boştur. Buna rağmen makinemize o kadar güveniyoruz arkadaşlar. Açıkçası bu kadar boş olmasına rağmen biz bununla bu şekilde test etmeye karar verdik. Çünkü herkes dolusunu zaten yapıyor.
Yok, boş bir tane boş atacağım zaten.
Anlatabiliyor muyum? Evet. Birinciyi bastık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Sadece dikkat etmeniz gereken al.
Pardon, tutamadım. Ama buralar ayrı zaten.
Nasıl sorun değil. Tamam. Dikkat etmeniz gereken bu aşamada içeriye yeter ne fazla ne eksik aynı oranda titreşimi makaronu indirecek şekilde ayarlamanızdır. Hız olayını, speed olayını ayarladıktan sonra gerisinin bir önemi yok arkadaşlar. Evet. Makaronlarımızın ucu boş olduğu için biraz içeri düşüyor arkadaşlar.
Burada da yani onun için hızlandırıyoruz.
Şuradan da bakarsanız eğer, normalde düzgün olsa, aralar kesimde düzgün olsa daha düzgün inecekler.
Normalde aralar evet.
Ama burada böyle bir problemimiz olduğu için, şu an uçlar boş olduğu için bakın uçlar neredeyse tamamen boş. Buna rağmen hatasız bir şekilde arkadaşlar Hatasız bir şekilde doldurabiliyoruz. Bu çok önemli çünkü genelde uç boş olduğu için zaten gidiyor.
Bakın uç boş.
Genelde bunlarda uç boş olduğu zaman katlamaya da farklı problemlerle karşı karşıya kalırsınız. Makinemizde böyle bir hata yok arkadaşlar. Güvenle alabilirsiniz. Kesinlikle itimat edebilirsiniz. Uçları hepsi boş olmasına rağmen bakın. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle durduruyorum. Uçlarına lütfen dikkat edin. Yarıya kadar boş. Bunların uçlarında da yine boşluklar keza aynı. 1 santim 2 santim olanlar var arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz.
Hı.
Evet.
Mesela gayet.
Biz de nazar vereceğiz. Olabilir. Arkadaşlar yeni makinemizin, jelatin makinemizin denemesini yapıyoruz. Geldik buradan koyduk arkadaşlar. Jelatinimizi alıyoruz. Bakın şuradan. Biraz fazlalık arka tarafa doğru veriyoruz. Şuradan. Verdikten sonra şöyle çekiyoruz. Çektik. Görüyor musunuz? Alıyoruz biz bunu buraya. Şuraya getiriyoruz. Arkadaşlar buradan şu şekilde girmesini sağladık. Yakınlaştır. Şuraya girdi. Buradan girdi. Ve biz bunu yavaşça iterken bakın sağ taraftan bu taraf görüyor musunuz? Burası da girdi. Sonra bıraktık. Bunu geri çekiyoruz. Bunu geri çektik. Şimdi buradan bakın. Geldik buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ettik. Şurada duruyoruz. Durduk. İkinciyi koyduğumuz kabul ediyoruz. İkinciyi koyduktan sonra yani tamam mı?
Yani şöyle üst üste geliyor bunlar.
Şimdi tabii çok olması gerekiyor ki böyle gitmesi gerekiyor.
Herhalde, değil mi? Geliyor.
Evet.
Buraya siz öyle yapmayacaksınız.
Buradan şu şekil arkadan kendisi siz yapmıyorsunuz.
İtecek.
Zaten bu düşüyor. Getir onları içine. Arkadan düşüyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Kafalara bakalım. Okey. Okey. Öbürüne getirelim. Burada. Evet. Evet, bunlar hazır. Okey.
Arkadaşlar yeni makinemizin, gerekli makinemizin denemesini yapıyoruz. Geldik buradan koyduk arkadaşlar. Zeytinimizi alıyoruz. Bakın şurada. Biraz fazla arka tarafa doğru geliyoruz. Şurada. Geldikten sonra şöyle çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, saatte şu anda 9300 dar,
Çektik.
yaklaşık olarak 46,5 karton saatte.
Görüyor musunuz? Alıyoruz biz bunu buraya. Şuraya getiriyoruz. Arkadaşlar buradan şu şekilde girmesini sağladık.
46,5 yapıyor değil mi?
Yok girmesi. Şuraya girdi. Buradan girdi. Ve biz bunu yavaşça iterken bakın sağ taraftan bu taraf görüyor musunuz? Burası da girdi. Sonra bıraktı. Bunu geri çekiyoruz. Bunu geri çektik. Şimdi buradan bakın. Geldik buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ettik. Şurada duruyoruz. Durduk. İkinciyi koyduğumuz kabul ediyoruz. İkinciyi koyduktan sonra yani tamam mı? Şimdi tabii çok olması gerekiyor ki böyle gitmesi gerekiyor.
Geliyor.
Evet.
Buraya siz böyle yapmayacaksınız.
Buradan şu şekil arkadan kendisi, siz yapmıyorsunuz zaten bu düşüyor.
İtecek.
Getir onları içine. Arkadan düşüyor. Şimdi bakın arkadaşlar kafalara bakalım. Okey. Okey. Öbürüne getirelim. Burada burada. Evet. Evet, bunlar hazır. Okey. Ya Allah aşkına bir video çekeceğim.
Görmedim abi, ne bileyim ben ya.
Problem yok.
Böyle
Eli bunun alışmaya başlamış. Bu 2 gün sonra var ya, jet Fadıl olur.
Beşinci paket abi arkadan düşer.
Tamam abi, bakacağım. Tamam. Beşinci paket gelmiş gibi davran.
Bak baskıya girdi abi.
Tamam. Baskıya girdi. Beşinci paket gelmiş gibi davran.
Baskıya girdi.
Koyuyormuş gibi yap oradan.
Devam ediyor.
Tamam. Duruyor. Devam et.
Paketi aldık. Tekrar
Ha. Evet.
koyduk.
Bravo.
Buradan yapma zamanıyla o şey olmuş oluyor. Paketlenmiş oluyor abi.
Tamam abi. Teşekkür ederim.
Çektim abi. Hepsi paket. Şuradan zıt zıt şöyle ağızlarından yapıyorsun. Bitti. Hayırlı işler.
Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, YC makine, yeni makinemiz, paketleme. Şu an testini yapacağız. Evet arkadaşlar. Yeni modelimiz. Bakın uçlarımız şu anda normalde boş, bayağı bir boş. Şöyle durdurayım ben. Elimizde ürün olmadığı için boş uçlarla deneyeceğiz şimdi. Evet, şu anda bir başlayalım, yapalım. Titreşim özelliği olmadığı için uç dökme olayı da olmaz aslında. Evet. Evet arkadaşlar, yeni makinemizin şu an testleri devam ediyor.
Abi bozuk makaron geldiği zaman ister istemez ya ağzını yırtıyor ya boş atıyor. Makarondan kaynaklı bir şey. Makine silah gibi olmuş. Alanlara hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Yusuf abi.
Biraz hızlandıramaz mıyız?
Makinenin yeri sabit değil. Sıkıntı yani. Hareket ettikçe.
Ha, üstüne şey yapmış abi. Ha, makinede altta şey var.
Makine sabit olması lazım hızlandırmak için. Hareket ettiği için vibrasyondan çok verimli şey yapmıyor. Makaronlar oynarken ağzında oynuyor. O yüzden avuçlarını yırtıyor.
Peki bir şey soracağım.
Buyur abi.
Şey koysak bir de. Orijinal kaşık koysak ne oluyor? Makaronu. Ne diyorsun bu işe?
Bence güzel olur. Daha güzel sarar.
Ama bak çok fazla hata var orada. 20-30 yoldan fazla var orada.
Nerede?
Orada.
Abi 20 karton sardım bak. 20. karton bitmek üzere. Ne oldu? 20 kartonda 20-30 puan bir şey değildi. Çok yapsa ben müdahale edeceğim. Çok yapsa bir şey yok. Ağzı bozuklar geliyor sadece.
Güzel mi peki?
Üçlü güzel abi.
Ha?
Üçlü güzel.
Senden ben bir şey rica edebilir miyim? Videoyu kapat ondan sonra.
Yani Yusuf abi bu kadar süre vermek normaldir ya. Şu şahsa abi.
Değil abi, değil.
Abi bunlar dire değil, hepsi toparlanın. Ben şimdi şey olsun diye karışmıyorum. Ben normalde bunları kenarda yavaş yavaş yaparım.
Çok güzel.
Diyecektim ki senin bu yaptırdığın makinen benim bıçağın ağzı çok berbat olmuş ya. Bana bir tane bir şu üstteki bıçaktan verebilir misin?
Ayarlı. Mustafa.
Buyur abi.
Kardeş, sen şimdi fabrikasyon birebir uçları muhteşem bir şekilde. İstersen biraz daha hızlandır. Evet. Harika büyük uç yapısı var. Kesinlikle hata yoktur.
Aşağıdan Murat abi çağırsana. Mehmet abi. Biraz makaron koy oraya. Abi, Mehmet abi. Sen git de biraz makaron getir.
Var.
Var mı?
Niye öyle çektim
Çekim yapıyoruz abi.
Onun sesi niye böyle gidiyor?
Yanmıyor da bir tuşu yap. Biraz yarı akıllı filtre. 3 defa vuruyorum maalesef. Mehmet abi bırak, bırak, bırak. Sen bak işine bak abi. O sarsın. Şunu çok az gerekiyorsa şey yap, tamam. O sarsın. Evet arkadaşlar, kendi kendine saran makine. Öyle söyleyelim. Bazen tabii ki şu tarz mesela çok fazla şey yaptığı zaman şunlara ihtiyaç olabilir. Onları üstten ya da alttan kontrol etmek gerekebilir. Ufak da olsa. Sarına bak abi. Gayet on numara. Ya bulamaz, hepsi aynı.
Yusuf abi, makine gayet güzel çalışıyor. El alıştıktan sonra daha da kolaylık oluyor. Makine için teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Yaptığım ürünler, elimin hızı, makineyi ayarlamak çok kolay. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Bu silim makinamızın, poşetleme makinamızın açma kapatma tuşu. Açtık, bu tarafa çevirdiğimiz zaman açılıyor. Bu titreşen. Bu kadar açsan yeter. Burada da bir pedalı var. Tek sefer basıyorsun, bırakıyorsun. 20-20'den poşetliyor.
Artık içinde az kaldığı zaman bunu bastığın zaman çıkmaz. İki sıra olmasa tam çıkmıyor. Tamam. Kapat.
Er geç bunu kimler?